Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hadi bakalım, hayırlı uğurlu olsun. Buyurun.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
Çok sağ etti. bin dokuz yüz doksan beş yılında Göbeklitepe'nin ilk kazısını yapan Alman arkeolog ve Göbeklitepe'nin bugüne gelmesini sağlayan bir bilim insanı. iki bin on dörtten sonra da burada eller geliyor, şurada gözler var, diğer fotoğraflarda daha net bir şekilde göreceğiz. Ve küp şeklinde bu şekilde dönerek ortada iki büyük stellerin yer aldığı bir arkeolojik.
on iki bin yıl önce insanların avcı olduğu dönem.
Evet. Bu bizim e, yarışmamızda birinci olan bir fotoğraf. Soyut bir çalışma yapmış. Göbeklitepe'ye bir yansıtma yapmış. İki kişi buradan geçmişten sanki çıkıyor gibi. Buraya bir, bir nokta, tam hakim bir nokta. Şanlıurfa'ya çok hakim bir nokta. E, bu şekilde insanların şu an ziyaret gören bir burası. Sizleri on iki bin yıllık tarihe sahip Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesinden selamlar getirdik. Belediye Başkanımız, Kültür Bakanımızın programları dolayısıyla bugün aramızda olamadı ve sizlere selamlarını iletiyor.
Yani gurur duyuyoruz. Bir kere öncelikle Haliliye Belediye Başkanımıza, Şanlıurfa Federasyon Başkanımıza, emek veren herkese şükranlarımızı sunuyoruz. Teşekkür ediyoruz. Çünkü insanlık tarihinin belki en önemli dönüm noktalarından biri, avcılık toplayıcılıktan yerleşik hayata geçtiği ilk e, alanlar, coğrafi alanlar ve bu Anadolu'da bereketli topraklar denilen, bereketli hilal denilen bir coğrafyada e, dolayısıyla insanlığı keşfetmek için, insanlığın tarihini anlamak için bütün ipuçlarının sunulduğu bir e, alan. Onun sergisinin İzmir'e taşınmasından büyük mutluluk duyuyoruz. Emek veren herkese teşekkür ediyoruz.
Bugün on iki bin yıllık tarih İzmir'de sanatseverlerin e, hizmetine sunuldu. Bugün Göbeklitepe'mizin fotoğraflarını İzmir Kültürpark Sergi Salonu'nda bir çiğ köfte ve sıra gecesi organizasyonuyla sergilemeye başladık. Göbeklitepe on iki bin yıllık tarihiyle dünya tarihine altı yüz yetmiş bir arkeolojik alandır aslında. UNESCO tarafından Dünya Miras Kalıcı Listesi'nde yer almış bir eser. T şeklindeki steller gerçekten heyecan uyandırıyor. Bu heyecan uyandıran arkeolojik alanın tüm dünyaya tanıtılması, yurtta tanıtılması adına biz de Haliliye Belediyesi olarak çeşitli etkinlikler yapıyoruz. Bu etkinliklerimizin ve tanıtım faaliyetlerimizin arasında yer alan Göbeklitepe Fotoğraf Yarışması kapsamında Derece almış eserler bugün burada sergileniyor. Yaklaşık bir hafta boyunca sanatseverlerin hizmetinde olacak. Bugün tam altmış üç fotoğraf sergilendi burada. E, bu birbirinden özel fotoğrafları görmeye, tarihe yolculuk yapmaya tüm İzmirlileri davet ediyorum. İnsanlık tarihinin şekillendiği Göbeklitepe'yi, Şanlıurfa'yı, Haliliye'yi görmeyi, e, tüm İzmirlileri başta olmak üzere tüm yerli ve yabancı turistlerimizi davet ediyorum diyelim. Burada İngiltere'deki Stonehenge'den yedi bin beş yüz yıl, Mısır piramitlerinden yedi bin yıl daha eski olan bir arkeolojik alan var ve biz e, bu arkeolojik alanın gerçekten bir dünya markası olmasını istiyoruz. Bugün Amerika'daki Birleşmiş Milletler Sergi Salonu'nda bir Göbeklitepe replikasının sergilenmesi gerçekten bizleri gururlandıran bir durum ve dünyaya tanıtımı noktasında çok önemli bir eser. Biz bu girişimden dolayı Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a da ayrıca teşekkür ediyoruz. Bugün sergilenmesinde kendisi de teşrif etmişti. Gerçekten bizleri heyecanlandıran bir olay ve tüm dünyanın yeniden gözlerini Göbeklitepe'ye çekmesine sebep olan bir durumdu.
Saygıdeğer konuklar, özellikle hepiniz hoş geldiniz, şerefler getirdiniz. Bu neden olan Göbeklitepe'nin tanıtımını gerçekleştireceğiz. İzmir
Gel dünya malına, Mardin güzel alan oyna. Umut. Senden gönlüm geçmez güzelden. Aparın beni yana, aparın beni. Derdine düştü yine, kaç çektim çile bana. Denizin önünde bağlar, hanım hele, o yar oturmuş gül bağlar, belalar.